Merhaba sevgili Almanca dostlarımız. Bugün size daha önce öğrendiğimiz renkler konusu ile ilgili görsel bir video çekmek istedik. Yani Ares'in arabalarını çekmek istedik değil mi? Hadi bunların renklerini söyleyelim şimdi. Mesela. Tabi Ares İngilizcesini söylüyor arkadaşlar. Rot. Rot. Al bakalım. Das ist ein Bus. Der Bus ist Blau. Odağımız uzaklaşıyor. Blau. Blau. Evet. Burada itfaiyemiz. Yine Rot. Ben de söyle. Rot. Rot. Yine rot, evet. <gülüyor> Bakalım. <gülüyor> This is ein Bus. Der Bus is blau. Blau. <gülüyor> <gülüyor> evet. <gülüyor> This is ein Bus. Der Bus ist bunt. Bunt neydi hatırlayalım? Colorful gibi yani renkli demekti. <laughs> Derbus is gürün, gürün. Sen de söyle mis? Gürün. Evet. Gel buraya gel. Sen de söyle. Derbus is gürün. Yavuz odaklanmıyor. Neden odaklanıyor, evet, odaklanıyor. Ne anlamadım. Derbus yes, the... ah, evet. was... is Gürül. Bak. Ismi. Evet. Bakalım. Das ist ein Auto. Das Auto ist Violet. Kay. Ya da Lila. Ya. Yeah. Ya. No, no. Bir tane daha. Bir tane daha. Was ist ein Auto? Das Auto ist? Lila. O da Violet. Bu da Violet. Bunu da koyalım. Heh. Evet. Bu ne Ares? Bunun adı ne? Monster Truck. Monster Truck. <laughs> evet. Bu hangi renk peki? Rot. Tekerlekleri <laughs> de şu var. Yani Yine siyah. Rot. Yine rot. Evet. <laughs> das ist ein Auto. Das Auto ist ATV. Blau. Evet ATV. <laughs> ne kadar değişik monster truck böyle. Ne kadar değişik monster truck böyle. Evet. Tekerlekleri. Devam edelim. Das ist ein Auto. Das Auto ist hangi renk Boris? Rosa und blau. I'm... Rosa und blau. I'm... Devam ediyoruz. Das ist ein Bus. Der Bus ist gelb. Gelb hangi renk Boris? Gel. Gelb. <laughs> <Yeah. gülüyor> Çarptı. Çarptı, evet das ist ein auto das auto ist blau <gülüyor> blau, <laughs> blau. <laughs> Çarptı. evet Oyata. <laughs> This is an auto. Bas auto is rot. Ot. <laughs> evet. <gülüyor> This is an auto. Bas auto is jeep. <laughs> her gürün. yani açık yeşil. Nerede açık yeşil? <laughs> Mesela şu neydi? Dunkel gürün. Çünkü koyu yeşil. Koyu <laughs> yeşil. Çok uykuyuz. Das ist ein Auto. Das Auto ist bei G. Yani beş. Yani beş. Al bakalım. Evet. Das ist ein Auto. Das Auto ist Grau. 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 Ein Schachtli. Schachtli. Das ist ein Auto. Das Auto ist rot. Rot. Devam edelim. Getireris. Getir. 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 Hier getir.

Das ist ein Auto. Das Auto ist... grün. İngilizcesi neydi adres bunu? E. Green, Evet. <laughs> Devam edelim. Das ist ein Auto. Das Auto ist schwarz. <gülüyor> schwarz. araba. <laughs> bu bir araba. araba. Bu hale gelmiş. Devam edelim. Das ist ein Auto. Das Auto ist dunkelgelb. Gel. <laughs> Koyu sarı. Gel. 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 Turuncu arabamız yok. O yüzden şunu gösterelim. Das ist orange. Orange. Bu turuncudur. Turuncu. War. Oh Das so, ist ein Bus. Der Bus ist für wieder... <laughs> <laughs> arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım sizin için keyifli bir video olmuştur. Öğretici olmuştur. Bir sonraki videoluk görüşmek üzere. Hoşçakalın. Çüss.